Merhaba, Hazal Bedir ben. Sistem Global Danışmanlık İhracat ve Uluslararası Büyüme Bölümünde kıdemli müdür olarak görev yapıyorum. İhracat ve uluslararası büyüme alanı sektör gereği içeriği çok farklı olan projeler barındırıyor. Dolayısıyla biz de Jobtogo ile içeriği yine çok farklı olan, yetkinlikleri bambaşka olan freelancerlarla çalışma fırsatı bulduk. Örneğin veri projeleri, uluslararası data platformlarını kullanarak oradaki verilerin alınması, okunması, analiz edilmesi ve bunların rapor haline dönüştürülmesi noktasında freelancerlarla çalışmalarımız oldu. Keza yine farklı dil yetkinlikleri olan freelancerlarla, örneğin Almanca, İngilizce, İspanyolca dil yetkinliği olan freelancerlarla cold call, mailing çalışmaları yaptık ve uluslararası iş geliştirme projeleriyle birlikte çalıştık. Yine bazı projelerimizde özellikle raporlama temelli işlerde Jobtogo'nun freelancerlarından destek aldık. Jobtogo ile çalışmak işimizi öncelikle zaman açısından çok kolaylaştırdı. Çünkü çeşitli projelerde kısa sürede o alanda çalışabilecek, sektörel ya da dil yetkinliği gibi farklı yetkinlikleri olan insan kaynağına ulaşmak oldukça uzun zaman alıyor. Ama Jobtogo'da açtığımız projelere çok hızlı dönüşler alabiliyoruz. Oradan en uygun freelancer ya da freelancerları seçerek hızlıca projeleri başlatabiliyoruz. Danışmanlık sektörü tamamen müşteri odaklı bir sektör ve hız bizim için çok önemli. Dolayısıyla her başka projede hızlıca erişebileceğimiz yetkin insan kaynağı bizim için çok kıymetli oluyor. Önce bunu söyleyebilirim. Daha sonra maliyetten bahsedebilirim. Tabii ki de belli yetkinlik alanlarına sahip insanların insan kaynağı maliyeti de yüksek olabiliyor. Ama her projedeki insan kaynağının da tam zamanlı olarak eforunu harcaması gerekmiyor. Dolayısıyla burada partial olarak freelancerlarla o proje boyunca çalışabiliyoruz, maliyeti yönetebiliyoruz. Bu da bizler için çok avantajlı. Bir de tabii işin iletişim boyutu var. Çoğu zaman freelancerlarla olan iletişim sürecinde Jobtogo bize destek oluyor ve rahatlıkla oradaki birden fazla, hatta bazı projelerde onlarca freelancer'ı yönetmek, onlarla iletişime geçmek, onları koordine etmek bizim için çok daha kolay oluyor diyebilirim. Aslında az önce söylediğim gibi birden fazla müşteriyle sektör bağımsız, ölçek bağımsız ve müşteri odaklı çalışan şirketler kesinlikle Jobtogo ile çalışmalı. Neden diyecek olursanız firmalarımızdan bazıları sadece üç dört kişinin yer aldığı core Ar-Ge yapan startuplar, bazıları ise Türkiye'nin en büyük üretici firmaları. Dolayısıyla her bir sektör ayrı beklentilerle, ayrı bütçelerle, ayrı projelerle bize ulaşıyor.
Bu tür insan kaynaklarına ulaşabilmek için geniş bir insan kaynağı havuzuna ihtiyacımız oluyor. Jobtogo ile çalışmamızın ana sebeplerinden biri bu ve bizim gibi firmalar bu sebeple Jobtogo ile çalışabilirler. Proje açtıktan sonra platform üzerinde freelancerlara ulaşmamız çok kısa sürüyor ve onların C V'lerini görüp, onların geçmiş projelerini görüp, onların platform üzerindeki yine yorumlarını vesaire görüp onlara ulaşıp rahatlıkla projeye başlatabiliyoruz ya da yeni adayları bekleyebiliyoruz. Buradaki yönetimsel kolaylık, iletişim ve koordinasyon kolaylığı da aslında bizim gibi büyük firmaların, danışmanlık firmalarının işini kolaylaştırabilir diye düşünüyorum. E, en önemli ve duygusal kısımlarından bir tanesi de aslında maliyet ister istemez. Az önce de bahsettiğim gibi bazen uluslararası mecrada çalışmış ya da hali hazırda yurt dışında yaşayan ve farklı yetkinlikleri olan uzmanlara ihtiyacımız oluyor. Bu kısa süreli ihtiyaç süresince tabii ki de kişinin eforunun karşılığını vermekle beraber bütün bir ay ya da yıl boyunca onu bordroya almak bizim için oldukça maliyetli ve aslında baktığımızda verimsiz de bir çalışma söz konusu olabiliyor. Bu durumda Jobtogo'ya başvuruyoruz ve harika projeler çıkıyor sonuçta.